Niye köyün yanmış gibi oturuyorsunuz?
Siz neden Anlatın ben.
Uçuyorum. Sen neden buradasın?
Bak seni vururum bak.
Biz aktifiz.
Darth Maul iyi bir insana benziyor.
Hasan!
User left your channel.
Burada
Bir kişi de horlamadan uyuyamıyor mu?
Lan! Komutanım, bana bir şey oldu.
Horlayan'ı bu arada yani Horlayan'ı kendi özel odama alacağım, söyleyeyim.
Komutanım horlayanı tokatlayabilir Ya bana bir şeyler oluyor komutanım, ikinci oldu bu.
Tamam hadi uyuyoruz arkadaşlar hadi.
Dur düzelteyim seni, dur dur.
Geldi. Ben sikeceğim ağzını, tövbe tövbe.
Ayıp oluyor.
Ne oluyor lan?
Duramıyorum.
Lan ne oluyor?
Kamyonun bileti bu, boş ver.
Bak Tanrı kızmaya başlıyor demek ki, yapıyoruz.
Şey dabbe dabbe.
Teğmenim. Ben çok heyecanlandım da duramıyorum.
Zıpla zıpla. Nixon zıpla.
Yardım edin teğmenim.
Lan ne oluyor?
Dinlendik ya.
Nixon zıpla.
Bu arada Ayşe'nin senin o hareket yapamaman normal. İkincilik yeni şurada o çok ince bir ayarla da gerekiyor. O yüzden ileride yaparsın. O Tiger'ı biz deldik bu arada, haberiniz olsun. O Tiger'ı hasara verdik.
O bizi bayağı bir deldikten sonra evet.
Ya yapma.
Oğlum bizi bu M4
Nereye dolduruyor herhalde.
Tamam ileri ileri.
İkisini Evet şu an bir.
Teğmen'i takip et, teğmen ileri.
Hadi ilerle ilerle.
İşte geliyor.
Ya ne yapıyorsunuz abi? Siz benim arkamdan mı konuşuyorsunuz?
Oğlum siz niye ayaktasınız? Otursanıza siz. Dürbününüz mürbünüz yoksa oturun.
Koyayım ya. Ay kim bu?
Evet.
Biri kelepçeledi adamı.
Amirim merhabalar. Oğlum amir yanıyor burada.
Amirim yanıyor. Amirim yanıyor lan.
Selam.
Selam dur.
<laughs> Ulan ya.
Oğlum kaldır lan ellerini.
Kaldır. Ellerini kaldır. Bana kimse silah doğrultamaz. Kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır.
Bak vururum seni.
Bana bak. İndir.
Kaldır oğlum ellerini.
Rahat ol.
Kanka kırmızı neyi indiriyor?
İndiririm. İndiririm.
<laughs>
Rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Düşman uçağı geliyor diyor.
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz.
Şu an inemeyeceğiz.
İndir,
İndir, indir, indir, indir, indir. Tamam öldük beyler.
Kanka kurtulduk. Amına
Vallahi bayağı kurtulduk kanka.
Her şey kırmızı gözüküyor şu an, nasıl kurtulduk? Ben atlayacağım birazdan.
Atla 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 atla.
Lan eject, eject, Allah belanı. Bir de soruyor eject, eject atılsın mı diye soruyor. Ulan geri zekalı, acil olmasa zaten eject basmam.
Hasım helikopterim bu. Evet.
Evet.
Hiçbir fikrim yok. Sıktım vallahi, vurdum.
Adamsın lan.
Abi bize düştü.
Yatın. Ananı lan, üstümüze geliyor, üstümüze geliyor. Lan, lan, lan. Çık çık çık.
Ananı sikeyim. Çok iyi.
Kardeşim ben deploy camo yaptım şu an.
Oh kastı.
Şu an görünmez oluyoruz. Ne oluyor lan? Base'den yeni çıktık. Lan oğlum base'den...
Abi ne oluyor?
Kodeks 58 mi geldi aga be? O üzülüyorum adam.
Tamam, Intel orada, Intel orada, Intel'i secure'la, tamam.
Secure'ladım.
Aynen.
15.
Aa dur dur dur, kaç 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 kaç
15 saniye. <laughs> Mesela tank patladı, tank. Bırak bırak, tankı bırakman lazım.
Tankı bırakmam, tankı bırakmam, tankı bırakmam.
Mesela.
Ananı. Kim şuradaki? Angry Bird. Ananı avradını. Oğlum adam <laughs> gidiyor Kadir, adam gidiyor. Adam gidiyor oraya.
Sonuçta ölmedik. Ben şu tellere çarpıp öldüğümü hatırlıyorum. Amına koyayım bu arabayı.
Kadir sağ.
Kanka İngilizce konuşuyor hepsi şu an benim
Sağa dön diyorum. Sağını solunu bilmiyorum. Orospu. Sol.
Bir tane.
Kadir sol dedim.
Lan sağ dedin, sağ. Sağ.
Sol dedim abi, sol. Önce sağ sonra sol dedim abi. Kadir buradan sola yapacaktım. Amına koyayım seni Kadir.
Sıkıntı yok oğlum.
Atan yanına geliyorum.
Atan çıkartır.
Ananı sikeyim, engine çalışmıyor.
Geliyorum Kadir.
Ananı sikeyim. Atağını çıkartır çıkarmayacağım oğlum bir şey.
Kadir geliyor. Kadir geliyor.
Bir şekilde
Girmem gör.
Kadir kaç. Oğlum tam bir askeri. <laughs> Onun
Yanlış mermi aldım.
Hanım. Atan binmiş için abi.
Abi Atağan'a ilk vuranı 8 liralık oyun.
Niye ölmüyor lan bu?
Komando.
Siktir lan.
Yolda mayın var mı?
Var.
Patlamış oğlum, görmüyor musun?
Atağını çekmeyi deneyeceğim.
Tam koruyorum.
Abi bize görüş lazım.
Edeceğiz. Hava desteğini bekliyoruz. Hava desteği geldiğinde helikopter eskortunda yeni koordinatlara doğru devam edip ele geçirdiğimiz dosyalardaki koordinatlara devam edeceğiz. Daha sonrası da bizi sürpriz bekliyor.
User left your channel.
Tamam. Şöyle yapalım. Telsiz bende. Bazuka'da Oscar'da. Veysel abi de bomba atar. Arkadaşlar. Portakalı soydum, basucuma koydum.
Drone'umuz en son bilinmeyen bir subay tarafından gelen çağrıdan sonra bölgeden uzaklaştırıldı.
Fark ettik.
Bu koordinatlı bölgeden herhangi bir çıkış giriş oluyor mu bölgede acaba? Hareketlilik var mı?
Ananı.
Drone'umuz en son bilinmeyen bir subay tarafından gelen çağrıdan sonra bölgeden uzaklaştırıldı.
Şşt.
Bulunduğumuz bölgeden ateş yedik şu anda.
Bir şey yapmadık, bir şey yapmadık.
Bu sunucuyla kavga edip ayrılmak istemiyorum. Şu an çıkarsak kavga edip ayrılırız. Bırak bizi sal. Kendimiz kaçalım. Üste hemen dönelim. Görevi bitirelim. Adamlara da diyelim ki biz çıkıyoruz beyler. Teşekkür ederiz. Güzel oyundu. Görüşürüz.
Sunucudan mı ayrılacaksınız?
Sokam. Evet.
Evet.
Çıkardığım falan yok. Çocuğum için yemek istiyorum ve vermiyorlar.
Bunu her seferinde yapıyorsun.
Her seferinde mi yapıyorum?
Takip et beni Tom. Takip et beni Tom.
Anasını avradını sikeyim yine mi?
Arkadaşlar siz de olay şahidi olarak gelebilir misiniz?
Hayır.
En azından bir kişi.
Biz şey Gerek yok. Adam sorun çıkarmadı, biz bir şey görmedik.
Emin misiniz?
Nasıl görmedin? Sen bana... Hayır, bu adam yalan söylüyor. En öndeki bana yarısını vermeyi teklif etti.
Oğlum sen taşak Ben tamam ben her şeyi gördük, bu adam evet sorun çıkardı, hepimiz gördük her şeyi.
Yo, biz öyle bir şey duymadık.
Bak Bak bir dakika.
tamam. Dostum sizden beni öldürmek istemiyorum ama beni tanıyorsunuz.
O yapmadı o. Niye vuruyorsun adamı?
Şimdi, Birinci kural. Zeus'a asla silah kaldırma. Bu bir.
Ne?
Hayır, sebep yok.
Bu adamı İhbar etmemem için tek bir sebep söyleyin.
Bir sebep yok ama adamı haklı çıkarmak istemezsin. Tanrıverdi yol boyunca beni ihbarlayacaklar diye konuşuyordu zaten.